Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İsmim Ali Işık, Ankaralıyım, işletme mezunuyum. otuz yıldır da bilgisayar ve bilişim sektörleri üzerine ticari faaliyetlerde bulunuyorum. Dinleyeceğiniz Mağazan Olsun projesinin de kurucu ortaklarından biri olarak ticari faaliyetlerim devam ediyor arkadaşlar. Evet, bugün konumuz arkadaşlar para kazanmak. Online ticaretten, e-ticaretten para kazanmak. Ama nasıl bir e-ticaret? Şirket kurmanıza gerek kalmadan, ürün bulmakla uğraşmadan ve ürün için sermaye ayırma derdi olmadan, yani sermayeye ihtiyacınız olmadan nasıl kendi ticaretinizi başlatabilirsiniz, nasıl kendi markanızı kurabilirsiniz ve kendi paranızı kazanabilirsiniz? Bunlar üzerine detaylı bilgiler vereceğiz. Öncelikle biz kimiz, neredeyiz, onunla ilgili biraz bilgiler vereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar biz Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan onaylı bir proje olarak İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyetlerine tam dokuz yıldır devam eden bir anonim şirketiz, bir projeyiz. Şu an itibariyle bünyemizde üç binden fazla e-ticaret mağazası bizden hizmet alıyor. Yaklaşık iki bin yedi yüzden fazla da tedarikçi bünyemizde ürünlerini satmakla ilgili bulunduruyoruz. Kısaca bu şekilde tarifleyebilirim. Evet, bugünün konusuna gelecek olursak arkadaşlar, bugünün konusu özellikle de son dönemlerde, son yıllarda herkes gelir elde etme derdiyle ilgili çok ciddi arayış içerisinde. Bunun da en çok öne çıkan tarafı aslında e-ticaret. Çünkü bütün dünyada, ülkemizde de olduğu gibi, dünyada da olduğu gibi ülkemizde de çok ciddi şekilde büyümeye devam ediyor ve insanlar için çok ciddi bir kazanç modeli, alternatif. Bunun bir sürü sebebi var tabii. Kolay bir şekilde yapılabilmesi, zaman mekan problemi olmaması falan vesaire gibi konuları sayabiliriz. Ama bugün dinleyeceğiniz e-ticaret projesi biraz şaşırtacak arkadaşlar. Neden? E-ticarette aslında başlamaya kalktığınızda birçok zorlu süreci var bu işin. Şirket kurmasının tutun, muhasebeci tutmasından tutun, ürün bulmaktı. Bunlarla ilgili nerede satacaksın, hangi e-ticaret sitesini kuracaksın filan bir sürü karmaşık yapı. Şimdi bu yapılardan sizi nasıl kurtardığımızı ve kolaylıkla bu işi ister tam zamanlı kendi işiniz olarak yapın, ister ek gelir elde etmek için bir iş olarak nasıl yapacağınızla ilgili tüm detaylı bilgilere sahip olacaksınız. Şimdi bir buçuk dakikalık işi özetleyen harika bir videomuz var. Onunla bir başlayalım. Kademe kademe devam edelim. Buyurun.
Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, S S L güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz.
Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz üzere e-ticaretin en kolaylaştırılmış halini görüyorsunuz. Ve her şeyin anahtar teslim size sunulduğu ve sadece satış yapıp para kazanmakla ilgileneceğiniz bir iş modeliyle karşı karşıyasınız. Şimdi isterseniz şu ekrana dikkatli bir şekilde odaklanalım. Özellikle ilk defa dinleyecek olanlar için nasıl bizim farklarımız var, size hangi avantajları sunuyoruz, size daha başlamadan hangi kazanımları sağlıyoruz ve neden birlikte e-ticaret yapmalıyız? Bu soruları bir madde madde ben size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar biz birlikte yola çıkarsak, yani Mağazan Olsun'da direkt e-ticarete başlarsanız bunun en önemli avantajı sizin için şirket kurmadan e-ticarete başlamanızı sağlayabiliyoruz. Bunun benim için avantajı nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Yıllık bazda e, aylıkta altı bin yedi bin T L bir gideri var şu an bir şirketin açıldığı andan itibaren. Yıllık bazda baktığınız zaman altmış yetmiş bin T L gibi bir rakam cebinizde kalacaktır. E bu da ilk defa bir ticarete atılacak insan için çok ciddi bir rakam arkadaşlar. E, gider korkusu vesaire olmadan ticarete başlamak herhalde bir avantaj olsa gerek. E, herhangi bir e-ticaret sitesiyle uğraşmayacaksınız. Biz anahtar teslim, birazdan örneklerini göstereceğim. Size bunu kurup teslim edeceğiz arkadaşlar. Ve ne satacağım derdi. En önemli problemlerden bir tanesi de bu aslında baktığınızda. E, ürün bulmakla uğraşmak durumundasınız. Satılacak ürünler bulmakla uğraşmak zorundasınız. E, biz burada size on binlerce üründen oluşan bir ürün havuzu açıyoruz arkadaşlar. Şu an itibariyle yetmiş bin e, bandına dayandı ürün havuzumuz. İnşallah kısmet olursa e, bu ayın sonunda en geç Nisan ayı içerisinde iki yüz bin bandına ulaşmayı hedefliyoruz. Bakalım, öyle çalışmalarımız var şu anla ilgili. Biz ürünleri de ne yapıyoruz size hazır olarak veriyoruz. Peki siz isterseniz ürün ekleyebiliyor musunuz arkadaşlar? Siz isterseniz kendiniz de ürün ekleyebiliyorsunuz. Yani sadece buradaki ürünlerle de yetinmek zorunda değilsiniz. Ve geldik ticaret yapmanın en büyük derdi. Nedir arkadaşlar? Sermaye, para. Yani ürüne para bağlaman lazım. O ürünü çevirmen lazım. Müşteriye satman, karı tekrar cebine gelene kadar, ürünü parası gelene kadar gelen siparişleri karşılayıp ve ciddi şekilde bir nakit akışını yönetmen gerekiyor. Ee, peki senin de çok büyük bir sermayen yoksa, böyle ciddi bir kapital güce sahip değilsen e, bu ticareti çevirmen mümkün mü? Değil. En fazla bir iki sipariş karşılarsın, daha sonra tıkanıp kalırsın.
Peki hiçbir şekilde ürün için sermaye ihtiyacınız olmasa, size para lazım olmasa nasıl olurdu arkadaşlar? İşte çok mükemmel değil mi? Evet, aynen bunu sağlıyoruz. Direkt burada mağazanızı bir kere kurdurduktan sonra bir T L bile ürünlere para bağlamayacaksınız. Ne önceden satın alacaksınız ne de daha sonradan herhangi bir şekilde satın almakla ürünlere uğraşmayın. Siz sadece satacaksınız. Sizin adınıza bütün işleyişi tedarikçiler takip edecek ve siz sadece kazancınızı bileceksiniz. Peki ne satabilirim? Arkadaşlar sınırsız kategoride istediğiniz her türlü ürünü dediğim gibi satma özgürlüğüne sahipsiniz. yüzde kırka varan karlılıkla e-ticaret yapma şansını elde ediyorsunuz buradan. Ama bu karlılık piyasadan çok çok farklı. Çünkü piyasada herhangi bir şekilde ürün sattığınız andan itibaren gider ilk önce ürünü bir satın alırsınız. Yani bir alış fiyatınız vardır. E daha sonra bunun üzerine karınızı eklemeniz gerekir. Daha sonra kargo fiyatını eklemeniz gerekir. Daha sonra da ürünün iptal, iade gibi oranlarını tahminen hesap edip satış fiyatını o şekilde belirlemeniz mümkün. E, çoğu insan bu tecrübeye sahip olmadığı için burada çok ciddi şekilde insanlar zarar eder. Peki çok uzatmayalım. Bizim artımız ne? Bizim artımız arkadaşlar tedarikçi getirir. Ürün satış fiyatım bin lira der. Bunu satan mağaza sahibine de örnek veriyorum yüzde kırk kar veriyorum der. Yani ne, ne demek sizin için, sizin için bu? bin T L'lik ciro yaptığınızda dört yüz T L'yi hesabınızda görürsünüz arkadaşlar. Bu kadar hesap basit mi? Evet, bu kadar basit. Hiç böyle kargosuyla, işte iade iptaliyle falan vesairesiyle siz uğraşmıyorsunuz. Diğer taraftan e-ticaretin bir iş yükü var. Her türlü ticaretin bir iş yükü var. Nedir bunlar arkadaşlar? Tahsilat, fatura, sipariş, paketleme, kargo, iade, müşteri hizmetleri, muhasebesi, yönetimi, takibi. İşte bunlar çok ciddi şekilde zaman isteyen ve bunlarla ilgili ilgili alakalı olmanız gereken bir durum söz konusudur ticaret yaparken. Ama burada e-ticarete başladığınız andan itibaren bunları ruhunuz bile duymuyor. Tamamen sizin adınıza platform bunları yönetiyor arkadaşlar. Siz sadece satış yapmakla ilgileniyorsunuz. Peki teknik bir bilgi veya yazılımcı ihtiyacınız olacak mı? Teknik bilgi veya bir yazılımcıya da ihtiyacınız olmayacak. Biz size bir kullanıcı adı ve şifresi vereceğiz. Bununla tamamen sağlamış olduğumuz mobil uygulamayla internetin ve telefonun olduğu her yerde mağazanızı yönetip takip etme şansını elde ediyorsunuz. Hangi eğitimleri alacaksınız? Arkadaşlar bir kere biz tüm eğitimleri ücretsiz olarak veriyoruz size. Yani bu platform eğitim satmak için kurulmuş olan bir platform değil. Neden bunun altını çizdim derseniz, incelediğiniz zaman piyasayı aslında görürsünüz. E-ticaret sistemlerin çoğu aslında eğitim satma üzerine kurulmuştur ve oradan kazanç elde. Bunda da sakıncası olacak bir durum yok. Herkes istediği işi yapabilir. Peki bizim buradaki olayımız ne? Bizim buradaki olayımız arkadaşlar direkt burada mağaza alan kişilerin ticaret yapıp kazanç elde etmeleriyle ilgili düzen e, oluşan bir düzen üzerine kurulmuş vaziyette ve onun için de burada iş yapmak isteyen mağaza sahiplerini tüm sunmuş olduğumuz canlı ve offline yani kayıttan eğitimlerle destekliyoruz ve onları donanımlı hale gelmelerini sağlıyoruz. Peki nasıl bir eğitim veriyoruz? Bunda da çok iddialıyız. Gelin beraber bir bakalım.
Arkadaşlar biz size yaklaşık otuz saatten oluşan bir detay eğitim sunacağız mağazanızı aldıktan sonra. Peki bu eğitim size neler kazandıracak? Madde madde bir bakalım. Bu eğitim sizin doğru şekilde e-ticarete başlayıp adım adım ilerlemenizi sağlayacak arkadaşlar. Doğru şekilde e-ticarete başlamanın ilk kuralı üründen önce mal satın alacağınız veya malı alacağınız tedarikçiyi belirlemek. Yani doğru tedarikçiyi tespit etmek. Sen dünyanın en iyi ürününü de bulmuş olabilirsin. Eline böyle bir fırsat geçmiş olabilir. Ama üreten firma bu işi düzgün yapmayan bir işletme ise senin bütün sürecini mahvedebilir, işini mahvedebilir. Onun için stok sorunu olmayan, müşteri hizmetlerine önem veren, paketlemeyi düzgün yapan, kargolamayı zamanında çıkaran tedarikçileri nasıl seçeceksin? Bu eğitim sonunda onu öğreneceksin. Diğer bir konu doğru ürün. Yani para kazanacağınız ürünü nasıl tespit edeceksiniz? Yine burada çok klişe bir yaklaşım var. İnsanlar genelde ben işte şunu satacağım, bunu satacağım diye geliyorlar. Ticarette böyle bir şey yok arkadaşlar. Ticaretin sözlük anlamı kazanç getiren faaliyetler demek. Yani siz şu ürünü satacağım diye ticaret yapamazsınız. Kazanç getirecek ürünü satmakla ilgilenmeniz gerekir. O zaman kazanç sağlayacağınız ürün nedir arkadaşlar? Kazanç sağlayacağınız ürün öyle çok rekabete gireceğiniz değil. Herkesin sattığı değil. Klişe piyasada ayağa düşmüş ürünler vesaire değil. Her yerde bulunacak. Doğru şekilde kar oranı yüksek, ciddi kazanç getirecek, niş alanlara yöneleceğiniz, doğru ürünü satıp günün sonunda da hakikaten hatır sayılır gelirler elde edeceğiniz bir ürün seçimini nasıl yapacaksınız? Bu eğitim size bunu sağlamış olacak. Ve en çok sorulan sorulardan biri belki bu toplantıda da soracak. İyi de müşteriyi ben nereden bulacağım? Müşteri beni nereden bulacak? Bu pazar yerleri varken bana burada iş yaptırırlar mı? Niye gelsin müşteri benden alsın gibi birçok soruları soracaksınız eminim. Ama arkadaşlar hiç kimsenin fark etmediği, daha doğrusu buna yabancı olan insanların fark etmediği diyelim bir alan var. Neresidir bu alan? Dijital dünya. Dijital dünya sınırsız müşteri kaynıyor. Artık müşteri arkadaşlar sokaklarda vesaire değil. Müşteri dijitalde. Dijitalde de her gün cep telefonlarımızda kullanmış olduğumuz TikTok'unda, Instagram'ında, Twitter'ında, YouTube'unda ve Facebook'unda falan vesaire. Yani özellikle de sosyal medyada sınırsız bir şekilde müşteri var. Kim diyor bunu? İstatistik Kurumu. Türkiye'de günlük insanların altı buçuk saati. Bakın arkadaşlar altı buçuk saatimiz ortalama Türkiye'de bir insanın direkt bu sosyal medya kanallarında geçiyor. Ve direkt burada bu sosyal medya kanallarının çok önemli bir noktası var arkadaşlar. Sizi müşteri aramaktan kurtarıyor. Satın alacak olan müşteri ise servis ediyor. Ve siz bunu nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz işte bu eğitimlerde. O saatten itibaren gidip müşteri peşinde koşan değil, satın almak istiyorum diyenlerin gelip sizi bulduğu bir pozisyona dönüşüyorsunuz ve elinizdeki cep telefonu bir müşteri mıknatısına dönüşüyor. Şu an bunu belki anlamlandıramıyor olabilirsiniz ama sadece şunu düşünün. Bugün bu toplantıya ilk defa katılan arkadaşlarımız, misafirlerimiz veya ikinci defa, üçüncü defa fark etmez. Siz bizle nasıl tanıştınız?
Tesadüf eseri mi geldiniz arkadaşlar buraya? Mutlaka bir bayimizin reklamına denk geldiniz, bir postuna denk geldiniz, bir videosuna denk geldiniz. Bilgi almak istiyorum deyip buraya şu an bizi toplantıda dinleyecek şekilde yerinizi almış oldunuz. Bu bir dolandırma, bir kandırma, bir yalan vesaire değil arkadaşlar. Bu bir bilim, bu bir dijital dünyanın vermiş olduğu güç. İşte siz de bunu kullanmayı öğrenip bunun eğitimini aldığınız andan itibaren ya müşterinin aslında ne kadar da kolay ulaşılabileceğini tamamen keşfetmiş oluyorsunuz. Ve o saatten itibaren aslında normal bir işle artık sizi hiçbir şekilde tatmin etmeyecektir. Bunu da zaman içerisinde göreceksiniz. Kısaca özetleyecek olursak işte bu eğitimleri tamamladığınız andan itibaren arkadaşlar direkt on kuruşa, yirmi kuruşa, bir T L'leri, iki T L'leri müşteriler bulup onlarla temasa geçtiğinizi görüp ve satış yaptığınızı, tüm Türkiye'ye satış yaptığınızı siz de keşfetmiş olacaksınız. Peki böyle anahtar teslim bir işi ne kadarlık bir maliyete kurduruyorsunuz arkadaşlar? Peki kimin işi bu arkadaşlar? Kendi işiniz. Yani biz burada mağazan olsun anlatımını yaptığımız zaman çoğu insan aslında mağazan olsunu pazarladığımızı düşünüyor. Mağazan olsun arkadaşlar sizin kendi e-ticaret işinizi kurmanız için aslında bir altyapı sağlayan kuruluştan fazlası değil. Yani siz eğer mağazan olsun olmasaydı gidip ürün bulmakla uğraşacaktın, şirket açacaktın, muhasebeci tutacaktın. Yani e-ticarete başlamak için bir sürü yoldan geçecektin. Mağazan olsun işte bunu kısaltılmış hali. Her şeyi size anahtar teslim tek bir pakette sunuyor ve tamamen bir gün sonra kendi mağazandan satışa başlayacağın bir pozisyona taşıyor arkadaşlar sizi. Ve ikinci hatırlatmak istediğim bir konu var. Bizim genellikle fiyatımız piyasadaki e-ticaret firmalarıyla kıyaslanıyor. Ve burada çok büyük bir hata var. Nedir bu hata arkadaşlar? Biz bir e-ticaret sitesi satmıyoruz. E-ticaret sitesi boş bir yazılımdır. Sen bunun içine bankayı bağlamadıktan, kargo firmalarıyla anlaşmasını tamamlamadıktan, içerisine ürünler yüklemedikten ve bunlarla ilgili her türlü altyapısını, S M S'ini, mailini falan vesaire bağlantılarını sağlamadıktan sonra e, para kazanmak için daha çok yolun var. Ama burada bugün ödemeni yaparsın, biz size yirmi dört saat içerisinde e-ticaret sitenizi kurarız. E-ticaret sitenizin içine bütün kategorileri açarız. Bu kategorilere bütün tasarımları yükleriz. Yüklemiş olduğumuz tasarımlara ait tüm o kategorilerde yaklaşık yetmiş bin ürünü direkt mağazanıza biz yükleriz. Siz bununla ilgili parmağınızı bile tıklatmazsınız arkadaşlar. Hemen ödeme altyapılarını bağlarız. Bankayı vesaireyi, kargo firmalarıyla. Bugün aklınıza gelecek Türkiye'deki tüm kargo firmaları mağazanızda anlaşmalı olarak yer alır. Bunlar sağlanmış olur. Mağazanızın Google tarafından güvenli mağazadır simgesini e, sa- al-, almasını sağlayan S S L sertifikalarınızı yükleriz ve müşteriye ürün satıldığında giden S M S'inden mailine kadar tüm entegrasyonunu kurup arkadaşlar buyurun satışa hazır deyip mağazanıza teslim ederiz. Ve üzerine de biraz önce görmüş olduğunuz gibi çok kapsamlı bir eğitimi de ücretsiz olarak sunarız size arkadaşlar. İşte böyle bir paketi arkadaşlar yirmi beş bin T L'ye kurdurabiliyorsunuz. Hem de tek sefer ödemeyle.
Her yıl yirmi beş bin T L ödemeyeceksiniz. Tek sefer ödeme yapıp ömür boyu kazanç sağlayacağınız kendi işinize bugün sahip olabiliyorsunuz. O saatten itibaren hiçbir kaybetme riskiniz olmadan ve sürpriz ödemelerle karşılaşmadan ticaret yapmanın keyfini yaşarsınız. Senede bir kere karşınıza hizmet yenileme bedelleri çıkar. Bunun bizle alakası yok ama nedir onlar? Sunucu bakım hizmetleri, hosting e, e, hizmetlerinin ödemeleri artı e, mağazanızın güvenliğini sağlayan S S L sertifikaların yılda bir yenilenme bedeli olur. Onun da bedeli şu an bin dört yüz doksan T L arkadaşlar, bilginize. Onun dışında da herhangi bir gideriniz olmaz. Evet, peki nasıl başlıyoruz o zaman? Hemen başlayabiliriz. Size buraya yönlendirmiş olan bayi arkadaşımdan ben satın almak istiyorum mağazamı deyip e, e, link istediğinizde onlar size göndereceği satın alma linkine tıklayarak arkadaşlar ister havaleyle, ister kredi kartı tek çekim, isterseniz de kredi kartı vade farkıyla dokuz taksitle hemen mağazanıza sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Satın alma işleminiz yapıldığı anda paneliniz açılır. Ücretsiz eğitim kanallarına katılmaya başlarsınız. Telegram gruplarına katılmaya başlarsınız ki burada binlerce mağaza sahibiyle bir araya geleceğiniz ve yalnız kalmayacağınız bir ortam olduğunu göreceksiniz. Bunların hepsinden ücretsiz bir şekilde faydalanırsınız. Mağazanızda biraz önce anlattığım gibi yirmi dört saat, yani bir iş gününde anahtar teslim size kurup teslim edip bizle beraber e-ticaret yolculuğuna çıkmaya hazır hale getiririz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir ilk bölümü tamamlayalım. Evet, gayet de hızlı bir şekilde tamamlamışız. Ben örnek mağazalar sunacağım arkadaşlar. Siz o arada lütfen sorularınızı sorun. Murat abi ekrana görüntüyü alacağım tekrar. Senden biraz geldi sanırım.
Tamam başkanım. Şu an gelmek üzere geldi.
Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bir mağaza teslim ediyoruz size? Bir pazar yeri teslim ediyoruz arkadaşlar size. Ne demek pazar yeri? İçinde tüm sektörler, tüm kategoriler var. Standart mağazalarımızdan birini açtım size. monimore nokta com. Ama bu tabii ki monimore nokta com olmayacak. Sizin alan adınız, sizin markanız, sizin logonuz neyse onunla giriş yapılacak. Ama konsept bu şekilde olacak. Profesyonel bir e-ticaret sitesi, patenti bize ait. E, profesyonel bir tasarıma sahip, responsive dediğimiz mobilde, tablette, P C'de tam uyumlu çalışacak mağazanız. Ve biz size bu mağazayı teslim ettiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hem üst kategoriler hem alt kategoriler hepsi eksiksiz olarak kurulup size teslim edilir. Hatta sadece ürün değil, aynı zamanda şehir fırsatları da mağazanızda yüklenmiş olarak gelir. Ben bu tasarımlardan vesaire anlamıyorum diye gözünüz korkuyorsa korkmasın. Bizim ekibimiz zaten bunu güncel tutuyor. Siz bunlarla isterseniz hiç dokunmayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kadın giyim, ayakkabı, çanta, outdoor sporlar, işte gıda takviyeleri, kolajen ürünleri, Pardon, şöyle devam edelim. Ev yaşam, anne bebek, işte yöresel lezzetler, cilt bakım, saç bakım, parfüm, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Mobilya, otomotiv, iç giyim vesaire vesaire. Hepsini mağazanızda ne yapabiliyorsunuz? Bütün ürünleri bulabiliyorsunuz. Yaklaşık yetmiş bin ürün oldu şu an dediğim gibi. Arkadaşlar burada önemli bir konunun altını çizmek istiyorum. Şimdi sürekli yeni ürünler gelmeye devam ediyor. Burada şöyle güzel bir durum var. Örnek veriyorum mesela. Geçen ay bizden mağaza alan mağaza sahipleri yaklaşık elli bin ürünle mağazayı satın aldılar. Onlar mağazayı satın aldıktan sonra yirmi yirmi beş bin ürün daha sisteme eklendi. Peki bu arkadaşlar önceden satın aldığı için yeni gelen ürünlere normal şartlarda para ödemeleri lazım değil mi sahip olmaları için? Ama bizde öyle değil işte. Ödemeni yapıyorsun. Ödemeni yaptıktan sonra da oluşan büyümeden, genişlemeden, kapasiteden ücretsiz bir şekilde faydalanıyorsun. Yani sen ürünü, mağazanı satın aldın. Sen satın aldıktan sonra buraya elli bin, yüz bin ürün daha geldi. Bunlara da bir T L bile ödemiyorsunuz arkadaşlar. Tüm ürün ve tedarikçi havuzundan da ücretsiz şekilde faydalanmaya devam ediyorsunuz. Ya bunu neden altını çizdim? Çok devamlı büyüyen bir platform burası ve bu platform büyüdükçe kapasite genişliyor. Senin mağazanda ve elindeki imkanlar o oranda da gelişiyor. Böyle bir mağazaya sahip oluyorsunuz. Onun için altını çizmek istedim. Peki ben bu mağazayı aldıktan sonra istediğim gibi değişiklik yapabilir miyim? Yapabilirim. Örnekler gösterelim o zaman. Bir anne bebek mağazası arkadaşlar, hobby baby nokta com. İsterseniz mağazanızı saniyeler içerisinde böyle bir mağazaya dönüştürebilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz bütün ürünler canlı arkadaşlar. Hepsi bizim mağazalarımıza yüklü şu an. Yani bunlar demo ürünler vesaire değil. Canlı, şu an hali hazırda çalışan, işleyen ürünler. Bu şekilde bir anne bebek mağazası ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Veya moda, özellikle şu an çok ciddi yatırım yapmış olduğumuz bir alan. Kadın giyim, erkek giyim, ayakkabı, giyim üzerine vesaire. Böyle bir mağazaya ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Sahip olabilirsiniz. Bu şekilde hazır bir moda giyim üzerine bir anında mağaza üzerinden satış yapmaya başlayacak şekilde kendi mağazanızı dönüştürebiliyorsunuz. Veya gıda satmak istiyorsunuz. İşte balından, sirkesinden, tereyağından, reçelinden vesaire. Oliensa gibi bir markada hemen kendi mağazanızı bu şekilde oluşturmanız mümkün. Bunların hepsini tek tek niye gösteriyorum arkadaşlar? Yani burada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Onu anlatmakla ilgili. Legarens nokta com arkadaşlar. Takı tasarım üzerine ki burada da ciddi yatırımlar yapıyoruz şu an. Bu şekilde de bir mağaza hemen anında oluşturabilirsiniz. Ve bu şekilde de bir mağazadan satış yapmaya başlayabilirsiniz. Hemen bir tane de mağaza sahiplerimizin mağazasından bir örnek göstereyim. Şu an halihazırda çok ciddi gelirler elde eden ve tamamen niş ürünler üzerine özellikle eğitimleri tamamlayıp bu eğitimler doğrultusunda ilk önce bizde Bluetooth kulaklıklar falan satmakla uğraşıyordu Orhan Bey arkadaşlar.
Evet, onlar da satılabilir mi? Satılabilir. Ama daha sonra niş ürün ne demek? Ve bu ürünlerin üzerine eğildiği zaman nasıl bir pazar olduğunu falan fark ettiği andan itibaren ek iş olarak başlamış olduğu bu iş kendisinin ana işi oldu. İstanbul'da çok önemli bir markanın müdürüyken oradan istifa edip İstanbul'da terk edip şimdi yazlıkta çalışıyor. Ve tamamen yazlığında kendi evinden bu işi yönetecek pozisyona getirmiş vaziyette arkadaşlar. İşte e-ticarette böyle imkanlar var. Yeter ki siz bunlarla ilgili e, e, bilgiye aç olun, öğrenmek isteyin veya nasıldır? Çünkü buradan baktığınızda ya kim alır bunu Allah aşkına? Bu adam sallıyor dersiniz, anlatabiliyor muyum? Ama <laughs> işin içine girdiğinizde, bu konularla ilgili bilgi sahibi olduğunuzda sadece bir ayak bandının veya direkt bir manyetik bel bandının vesairenin ne kadar büyük bir pazar olduğunu, ne kadar ciddi boyutlara ulaşıp ve gelirler getirdiğini şaşkınlıkla izlediğinizi göreceksiniz. Evet, bu şekilde sosyal medyayı da çok iyi kullanıyor tabii kendisi. Böyle de bir canlı mağazası göstermiş oldum. Hemen back office'e bakalım. Back office dediğimiz yer kısım arkadaşlar sizin mağazanızı yönetip takip ettiğiniz yer. Bunun için bir bilgisayar lazım değil, cep telefonu da yetiyor. Peki ne yapıyorsunuz burada? Toplam satışlarınızı görüyorsunuz. Toplam cirolarınızı görüyorsunuz. Yapılan satış adetlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağı indiğimde şimdi müşteri bilgileri var. Oraya çok inmiyorum. Direkt günlük siparişlerinizi görüyorsunuz. Oradan elde etmiş olduğunuz kazançları vesaireyi hepsini an ve an takip ediyorsunuz. Öyle haftalık falan vesaire değil. Anlık. Direkt bu şekilde tüm hakimiyeti sizde olacak şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde mağaza bilgilerim kısmını hemen size göstermek istiyorum. Mağazanızı satın alıyorsunuz. Hemen kendi logonuzu yüklüyorsunuz. Favikonunuzu, marka adınızı, site başlığınızı, Google anahtar kelimelerinizi, Google açıklama, tüm sistem S E O uyumlu arkadaşlar. Direkt bu şekilde hepsini girerekten anahtar teslim satışa başlıyorsunuz. Hiç dokunmazsanız mağazanız otomatik olarak tüm ürünler yüklü şekilde gelir. Ama ben burayı değiştirmek istiyorum. İşte tüm kategoriler değil de anne bebek yapacağım derseniz bunu çarpıya basıp kaldırıyorsunuz. Anne bebeği seçiyorsunuz. Sizin mağazanız anne bebek oluyor. Buraya geldiğinizde istediğiniz gibi mağazayı filtreleyebildiğinizi göreceksiniz. Burası bir tedarikçi havuzu. Binlerce tedarikçi var. Ama sen bunun içerisinden illaki beğenmediklerin çıkacaktır. Bu beğenmediklerini hemen burada engelleyebiliyorsun. İster o tedarikçi bazında tüm ürünlerini engelle, istersen sadece ürün bazında engellemeler yap. Ya da istersen sadece burayı seçerek Orhan Bey gibi sadece belli kendi seçmiş olduğun tedarikçilerin ürünlerini satacak bir mağazaya ne yapabiliyorsunuz? Dönüştürebiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınızı ekleyip direkt yayın hayatına başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulama merkezimizi ben size biraz anlatmak istiyorum. Direkt burada çünkü çok ciddi hizmet veriyoruz. Nedir bu hizmetler arkadaşlar? Pazarlama. Instagram'a mağazanızı direkt bağlayabiliyorsunuz ve Instagram üzerinden satış yapacak şekilde entegrasyonu hazır bir şekilde buluyorsunuz.
Cimri üzerine mağazanızı bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar entegrasyonlarımız. E, Facebook Shop yani Meta üzerinden direkt e, mağazanızı bağlayabiliyorsunuz. Facebook üzerinden satış yapma imkanına sahipsiniz. E, Google Merchant dediğimiz Google alışverişten de direkt mağazanızı entegre edip Google üzerinden de satış yapma imkanını sunuyoruz. Ürünü ve şirketi olanlar için tüm pazar yerleriyle anlaşmalıyız arkadaşlar. Bunlar işte Trendyol'undan tutun, hepsi burada, e, N on bir, Çiçek Sepeti vesairesi bu şekilde. Sosyal medyadaki bütün e, bağlantıları hazır bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde size sunuyoruz. Google Analytics, Google Tag Manager, Google Ads, Google AdSense, Google Search Console, Facebook Domain Doğrulama, Facebook Pixel I D gibi tüm dijital marketingin nimetlerinden burada faydalanabiliyorsunuz. E, kargo ile ilgili de işte M N G'sinden, yurt içinden, P T T kargosundan, Sürat kargosundan, Aras kargosundan, Sendoa'ya, Basit kargoya kadar bütün kargo şirketleriyle de e, direkt entegreyiz arkadaşlar. Bunu da anlatmış olalım. Şu yapay zeka olayımız başladı şimdi. İlk yapay zeka entegrasyonumuzu da yaptık. Bunları tedarikçileri ilgilendiriyor tabii, özellikle ürün yükleyenleri. Ee, ürün yükleme konusunda tedarikçilerin çoğu bilgili oluyor. Bazısı bilgili, bazısı bilgisiz. Ama yapay zeka ne yapıyor? Direkt bu noktayla ilgili S E O uyumlu ürün nasıl yüklenir? Doğru şekilde ürün analizi yaparak hiçbir şekilde tedarikçinin uğraşmasına gerek kalmadan doğru şekilde ürün yüklemesini gerçekleştirmesini sağlıyor. Bu da çok önemli geliştirmelerden ilk adımlarından biri oldu. Temayı da anlatayım size ve eğitimleri de tamamlayacağım birazdan. Direkt burada gördüğünüz arkadaşlar biraz önce e, bir sürü tema var. İşte pazar yeri bir temamız var. Pazar yeri iki temamız var. E, moda, organik ürünler, anne bebek, mücevher, elektronik, kozmetik, market, ev yaşam, kitap, hobi, spor, mobilya. Yani bunlara tek tıklamayla ve bir T L bile ücret ödemeden anında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani siz mağazayı aldınız, dediniz ki ya ben ev yaşam yapacağım. Tıklıyorsunuz arkadaşlar, anında on saniye sonra ev yaşam sizin logonuzla açılıyor ve bu şekilde kullanmaya başlayabiliyorsunuz direkt. E, bu da hemen hemen olmayan bir hizmet piyasada. Akademiye gelelim. Hadi başlayalım eğitimleriyle başlatıyoruz sizi. Direkt burada videolar oynat durdur nasıl yapacağınızla ilgili gidiyor. Video eğitimlerinde çok önemli bir özelliğimiz var. Nedir bu özellik? Yarınki eğitimde de anlatacağım gerçi ama direkt bu video eğitimde arkadaşlar bir pilot çalışma gerçekleştirdik. Ne demek pilot çalışma? Burada biraz önce bir mağaza gördünüz. İki çocuklu bir ev hanımının mağazası. Yaklaşık iki milyon T L ciroya gidiyor şu an. Çok ciddi de bir gelir elde etmiş vaziyette. Boş verelim oralarını. Geliri o elde etmiş vaziyette. Peki sizin ne işinize yarıyor bu? Burada bunu anlatalım. Arkadaşlar biz bu mağazaları, bu kadar milyon ciro yapmış olan mağazaları size açıyoruz. Bunlar adım adım kopyalayabilmenizi sağlıyoruz. İşte onun için bu platformda bu kadar çok hızlı şekilde para kazanan insan sayısı fazla.
Yoksa bizim çok sihirli, enteresan başka bir özelliğimiz falan yok. Bizim özelliğimiz hiçbir bilgiyi gizlemeden al aynısını sen de yapabilirsin deyip bir sürü insana ilham olduk. Ve bununla ilgili de sıfır bilgiyle geldi insanlar buraya. O saatten itibaren bir Instagram sayfası üzerinden nasıl para kazanacağını öğrendi. Neler yapması gerektiğiyle ilgili. Direkt nasıl bir sistem kuracak, hangi tedarikçileri seçecek, hangi ürünleri seçecek, bunlara kadar. Satış getiren bir Instagram sayfasını nasıl kuracak? Adım adım bu detay eğitimde görüyor. Müşteri satın alma aşamaları nasıl olacak ve üç saniyede nasıl müşteriyi mağazasına çekecek, bunu görecek. Kendisi uyurken bile mağazasının çalışmasını nasıl sağlayacak? Bunları anlattık ve burada anlatmakla da kalmadık, uygulamalar yaptık. Açtık. Doğru ne yapmış, hangi ürün satmış, nereden satıyor, nasıl satıyor vesaire adım adım uygulamalı eğitimlerle en son sponsorlu reklam vermeye kadar onu getiriyoruz ve sponsorlu reklam vermeyle beraber artık o saatten itibaren tamamen uyanış başlıyor. İşte dediğim gibi yirmi beş kuruşa, elli kuruşa, bir liralara, iki liralara müşteri bulup satış yapıp çok ciddi şekilde kazanç elde edebilecek günlük bin liralar, iki bin liralar, üç bin liralar, beş bin lira günlükten bahsediyorum arkadaşlar. Bu şekilde gelir elde edecek pozisyonlara taşıdık insanları. İşte onun için insanlar İstanbul'u vesaireleri terk, terk edebiliyorlar. Bu şekilde o kararları rahat rahat alabiliyorlar. Merkezimize de yedi yirmi dört destek üzerinden ulaşabiliyorsunuz.